Mabuzane içinde Minderim gana battı Minderim gana düştü battı. battı oğlum Yahu bu ne haldır öldüm yedi yıldır Yahu bu ne haldir öldüm yedi yıldır Gardiyan çekti gitti Gardiyan çekti gitti Dağ Çekti bitti, gitti oğlum ya Çekti bitti değil ya ne fark eder? Zaten mapustayız. Ha öyle demişim ha böyle demişim. Burada hiç fark etmez ya ağam. Hele Fırat'a karşı çığırdın mı bu türküyü? O zaman istesen de yanlış çıkmaz sözler ağzından. Selamını verip sırt üstü uzanırsın sana kucağını açan ilk ağacın altına. Ağzında bir saman çöpü. Üzerinde gökyüzünün mavi örtüsü. Rüzgarla beraber söylersin türkünü orada. Aklın şaşsa, akan suyun sesi düzeltir seni. Su şaşsa, Fırat'ın suyu hiç şaşmaz ki. Deme ağam. Şaşmaz Mahmut. Yönlü yolunu şaşırmayan bir yok ok kalmıştır zaten bizim oralarda. Bir yok ok kalmıştır şeytana uymayan. O da şaşarsa biz biteriz zaten. İşte o zaman biteriz Asıl Mamuk. Darıldım, darıldım ben sana canım, böyle mi olacaktı? Vuruldum, vuruldum baksana kanım, yerde mi kalacaktı? Darıldım, darıldım ben sana canım, böyle mi olacaktı? Da Niye tutuyorlar ki bizi burada? Biz ne yaptık? Kime ne yaptık ki ya? Anlayamıyorum. Biz silah sıktık ağam. Bizi kolay kolay salmazlar da... ...sen bugün yarın çıktın çıktın yoksa... Yoksa ne Mahmut? Yoksa ne oğlum? Bizim ağları bilirsin ağam. İşlerine bir kez düştü mü intikam ateşi? Töre bir kez fısıldadı mı kulaklarına? Yerde kanın rengini görmeden vazgeçmezler ağam. Bizden ses gelmeyince çoktan yerimize yeni adamlar bulmuşlardır ağam. Sizi vurmaları için. Senle Zeyno'yu vurmak için ha. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Evet beyler hadi bakalım. Hadi yürüyün gidiyoruz. Ya kardeşler bakın çok büyük bir hata yapıyorsunuz. Beni burada tutarak canları tehlikeye atıyorsunuz. Ben bir şey yapmadım. Bir ben vurmaya geldi. Ben de kendimi korudum. Ya ne var bunda? Hayatta kalmaya çalışmak suç mu sizin buralarda? Buna biz karar veremeyiz kardeşim. Birazdan mahkemeye çıkınca anlatırsın hikayeni. Hakim karar verir suç mu değil mi yaptığınız? Bizim işimiz sadece sizi yakalamak. Yargılamak değil. Mehmet nasıl? Mehmet kim? Bunlarla beraber bir de yaralı çocuk vardı ya. He. Durumu iyi. Birkaç gün daha yatacak hastanede. Sonra gelir yanınıza. Hadi, Hadi yürüyün. yürüyün. Al şu ceketini. Ya kardeş. Ne var? Polis memuru var ya. Ee. Onun bir nişanlısı olacak. Adı Zeynep. Nişanlısı mı? Sen ne diyorsun ağam? Zeynep mi? İşte yani Zeynep. Ha, şu dünya emniyeti altını üstüne getiren kızı söylüyorsun sen. Memoli'nin nişanlısı. Ha, herhalde o. Hem Zeynep'e hem Memoli'ye deyin ki dikkatli olsunlar. Erkan Barış'ı diğer ağaların kafasına çakıncaya kadar Zeyno'nun canı tehlikededir. Ama çok da merak etmesinler. Barış yoldadır. Tamam, tamam, söylerim. Hadi yürüyün. Sağ ol kardeşim, sağ. <laughs> ah işte tamam geliyorlar. Erkan Bey, açıklama yapacak mı? Gelin baktığımızda açıklama yapacak mı acaba? Mi mi yok yok, sadece ben. Tüm şirketlerin başına geçeceğini söyleniyor. Doğru mu acaba? Doğru, doğru. Peki Gözsu Erkan Bey bu tutuklama olayının hasımlarınızla efendim, bir ilgisi efendim, olduğu söyleniyor. Efendim. Doğru mu efendim? Bey, yani. Diğer ortaklar bir açıklama yapıyor. Ne diyor bunlar avukat? Siz daha fazla konuşmayın. Diğer ortaklarınız bu konuda ne diyor? Hiçbir açıklama Arkadaşlar. Erkan Bey. Erkan Bey geçtiğimiz içerik. çarşamba Erkan silahlı Bey. saldırıya uğramıştır ve olay yerinde bir adet ruhsatsız silah bulunduğu için gözaltına alınmıştır. Bu talihsiz olay esnasında üzerinde silah bile bulunmadığı için nöbetçi mahkeme kendisinin salı verilmesine karar vermiştir. Yani sizin anlayacağınız bugünkü duruşmanın merhum Hasan Bey'in şirketleriyle hiçbir ilişkisi yok. Bayanlar ve baylar, Erkan Bey'e yapılan bu saldırı ilk değildir. Daha önce de yapılan saldırı göz önünde bulundurularak bugün müvekkilimin nefsi müdafaa hali göz önünde bulundurularak dosyanın yeniden düzenlenmesine karar verilmiştir. Erkan Bey sonraki bir tarihte tekrar tutuksuz olarak yargılanacaktır. Şimdilik hepsi bu. Efendim dava nasıl sonuçlanacak? Yani dava düştü mü onu mu söylemek istiyorsunuz? Ortada bir dava yoktu zaten. Gelişmelerle ilgili bir açıklama yapacak mısınız efendim? Elbette ah. haber veririm. Ne zaman açıklama yapacaksınız? Ah. Avukat Bey. Peki size daha fazla bir şey Sayın basın mensupları. Bir şey söyleyebilir miyim? Kendine iyi bak Mahmut. Sen de İnşallah bir gün bizi affedersin. Ben sizi çoktan affettim Mahmut. Bundan sonra hepimiz kardeşiz. Sen ben ayrılık ayrılık yok artık. Ağam sözünü tutacaksın değil mi? Altı ay sonra ben köye döndüğümde barış olmuş olacak değil mi? Olacak tabii. Olacak tabii. Sen de benim gibi bu barışı el verenlerden biri olacaksın. Ben mi? Tabii ya. Çık da gör bak. Nasıl davullarla, halaylarla, türkülerle karşılayacağız seni. Öpeyim ağam. Dur dur dur. Oğlum dur. Artık ağalık beylik kalmadı Mahmut. Kardeşiz artık hepimiz. Kardeşiz. Kardeş kardeşin elini öper mi hiç? Öpmez değil mi? Öpmez O zaman ben sana bir sarlayayım ha. Hadi artık Bey, yeter bu kadar hadi. Erkan Kendine iyi bak kardeşim. Erkan sen de bir bir kardeşim. Bir Erkan, bir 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 kardeşim. Bir Erkan Bey, deniz lazım. Erkan Bey, deniz lazım. Evet Erkan Bey. Evet. Bundan sonra ne olacak? ne evet. mi olacak? Evet ne olacak Erkan Bey? Erkan Bey düğün olacak. Düğün mü? Kimin düğünü? Kimin düğünü? Evet. Davullar çalacak. Herkes Aa, sıraya geçecek. Sabahlara kadar halaylar çekilecek. Düğün tarihi belli mi efendim? İşte Nerede? böyle havada mendiller uçuşacak. Erkan, Erkan ha. Kimin Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.